Emekli ve memur maaşlarına getirilen zamlar neden eleştiriliyor? Emeklilerin, memurların ve memur emeklilerinin bu yılın ilk altı ayında alacakları maaşlara yapılan zam oranının açıklanması ardından zam farkları ödenmeye başlandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıklamasıyla beraber memur ve memur emeklilerinin yüzde on bir virgül elli dört, emeklilerin yüzde on beş virgül yetmiş beş zam alacağı belirlenmişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylığının yüzde on beş virgül yetmiş beş artışla on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltildiğini bildirdi. Bakan Işıkhan, emekli sandığı, memur emeklisi kapsamında aylık alan iki milyon dört yüz seksen altı bin dört yüz yetmiş kişiye iki bin yirmi beş yılı zam farklarının yirmi dört Ocak Cuma günü ödeneceğini duyurdu. Işıkhan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, emekli harp ve vazife malullüğü aylığı alan elli sekiz bin altı yüz kırk dört kişiye iki bin yirmi dört yılı ek ödemelerinin de bugün hesaplarına yatırıldığını kaydetti. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin on yedi yirmi altı Ocak arasında, Bağkur emeklilerinin ise yirmi beş yirmi sekiz tarihleri arasında maaşlarını alması bekleniyor. Ancak memur ve memur emeklilerine açıklanan zam oranlarına sendikalar ve uzmanlar tepki gösteriyor. on dokuz Mayıs Üniversitesi Hukuk Fakültesi Mali Hukuk Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Murat Batı, öncelikle Aralık ayı enflasyon rakamının beklentilerin altında geldiğine dikkat çekiyor. Rakamların gerçeği yansıtmadığını savunan Batı, verilerin daha düşük açıklanarak zamların da daha düşük tutulmasının bir hükümet politikası olduğunu düşünüyorum, diyor. TÜİK verilerine göre aylık enflasyon yüzde bir virgül sıfır üç, yıllık enflasyon ise yüzde kırk dört virgül otuz sekiz olarak gerçekleşti. Reuters'ın beklenti anketine göre aylık enflasyonun yüzde bir virgül altmış bir gelmesi öngörülüyordu. Diğer yandan hükümetin refah payı açıklayarak maaşlarda iyileştirme gerçekleştirmesi de bekleniyor. Murat Batı, bunun hükümetin etkisini göstermek için bir manevra alanı olabileceğine dikkati çekiyor. Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, bu zammı kabul etmediklerini belirterek refah payı talebinde bulundu. Sermaye üzerine gidilmiyor. Açıklanan zam oranlarına sendikalardan da tepki geldi. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, KESK, yaptığı açıklamasında, yıllardır her geçen gün daha fazla yoksullaştırılmamızda TÜİK vasıtası ile açıklanan enflasyon rakamları başrolü oynuyor, dedi. KESK yılbaşı itibarıyla devreye giren zamlara dikkati çekerek çalışanların maaşlarının eridiğini vurguladı. KESK Eş Genel Başkanı Ayfer Koçak, yaşadığımız gerçek hayat pahalılığı ile ilgisi olmayan sanal rakamlar özellikle maaş zammı alacağımız dönemlerde daha da aşağı çekiliyor, dedi.
Profesör Doktor Murat Batı da hükümetin politikalarının ücretliler üzerinden şekillendiğini, sermayenin üzerine gidilmediğini söylüyor. Vergi politikalarında sermaye üzerine gidilmiyor, diyen Batı, dolaylı ya da dolaysız vergilerle ücretli çalışanların hedef alındığını düşünüyor.